Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bazen böyle sahabeleriyle şakalaşıyordu. Sahabelerden biri de Zahir radıyallahu teala anh. Bu bir bedeviydi, köyde kalıyordu. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i çok çok seviyordu. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de bu Zahir radıyallahu anh'ı çok seviyordu. Zahir radıyallahu teala anh'ın şöyle bir şeyi vardı. Köyden gelince köy, köyde ne var? O eşyalardan Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme götürüyordu. Demek ki köyde ne var? Demek ki peynirdir, yağdır, yumurtadır. Yine köy eşyasından Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme böyle Medine-i Münevvere'ye geldiği zaman getiriyordu. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de şehirde ne varsa o eşyalardan Zahir radıyallahu teala anhu'ya veriyordu. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle diyordu. Diyordu, Zahir bizim köyümüzdür. Biz de onun şehriyiz. Zahir radıyallahu teala anh bir gün yine aynı eşyalardan Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin evine getirmiş. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem evde değildi. Eşyayı bırakıyor, sonra çarşıya iniyor, fazla kalan eşyaları da pazara seriyor. Pazarda bunları böyle satıyordu. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem eve geliyor, eşyaları görünce Zahir radıyallahu anh'ın getirdiğini biliyor. Soruyor ona, diyorlar ki Zahir radıyallahu anh'ın getirmiş. Hemen eve girmeden doğru çarşının yolunu tutuyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem çarşıya gelince, pazara gelince Zahir radıyallahu anh'ın sırtı Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme böyle dönüktü. Arkadan yavaş yavaş Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona yaklaştı ve böyle onun gözlerini kapattı. Ve ona şöyle dedi: sen bir kölesin, ben bu pazarda seni satacağım. O da işte gözlerimi bırak, sen kimsin demeye başladı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin olduğunu fark edince sırtını böyle Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin göğsüne dayadı. Ve şöyle dedi. Dedi ki ya Resulallah, ben bir para değeri olan bir kişi değilim ki sen beni satarsan da ben para etmem. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onu bıraktı ve ona şöyle dedi. Dedi ey Zahir, vallahi arşa bakıyorum, Allah katında senden daha pahalı birisini görmüyorum. Lillahil Fatiha.